Dayı sen buzağıya nasıl bakıyorsun? Anlat bakalım bu buzağlara.
Bu buzağlara ben bir önceki dönemde çıkan yulafı gidirmekle bu hale geldi gözüm.
Yem yemiyor bu buzağı.
Yem yemedi. Sütü, annesinin sütüyle yulafın sayesinde oldu böyle.
Hiç buzağı yemi falan kullanmıyor.
Yok yok yok. Bak buzağları da göster yani.
Şimdi buzağı başlangıç yemi kullanmıyor öyle mi?
Aynen öyle.
Bu buzağıya.
Evet. Yulafın eseri.
Maşallah.
Görüyor musun bak buzağı?
Dağdaş yulaf ek koy biç yedir. Yemene gerek.
Yani.
Niye bize dört yüz elli bin lira yem parası veriyor?
<laughs> Yani.
Al yüz liraya balleyi, ver buzağıya.
Doğru söylüyor.
Maldan böyle para kazanacak. <laughs> Otuna otuna hakim.
Değil mi?
Ot verecek. Süt verecek.
Vallahi doğru. dört yüz elliye yem almaktansa.
Tabii canım, Allah'ını seversen.
Şu, şu buzağı canlı iki yüz kilodan fazla.
Fazla.
İneğe, ineğe sütünü satsan olacak. Abi daha iyi bir şey. Adam süt, adam sütü sattı şimdi işte.
Ya yok ya. Ya peynir de aynı.
Toptan sattı.
Peynir şimdi yüzlü iyi peynir veriyor. Suyunu süzdürerek Ahmet diyor, İsmail diyor yüz liraya veriyor peynir.
Mesela daha şu buzağı getirsene mesela. O bayağı büyük.
Ya ona gerek yok. Şu işte.
Evet.
Şu.
Yok o daha büyük hepsinde.
Bu biberondan büyüdü.
Bu biberondan büyütmüşüm bunu gayrı.
Yok daha şu. Yok şu buzağı da aynı.
Ha?
Gel.
Gram daha.
Ha?
Gel. Gel. Bunlar, bunlar yulaf işte yulaf.
Oturan büyüyen buzağlar.
Bunların yulaf eseri bunlar hep.
Yem yok.
Yem yok. Yedikleri yirmi torba yem.
Parayı kazanan sensin.
Ha, on sekiz buzağının yediği yirmi torba yem on sekiz buzağının.
Kardeş seksen liraya inek alanlara da söyle de.
He.
<laughs> otuz lira ineğle seksen lira inek arasında farktı.
Bunlar sarar.
Şunlar iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo var ya.
Bak.
Ha? Var. Vallahi helal olsun.
Bu hepsi var.
Var. Bura iki yüz otuz kilo gelir buzağlar. Şuna bak la. Maşallah. Vallahi helal olsun.
Bu adamı alnından öpecek.
He.
Elini geçtik alnından öpecek.
Üretici adam.
Yani. Yani seksen lira yüz lira ile, ile kalmak şey değil yani.
He. Al. Kocaman inek. Buzağı ortada. Ama dayı ne diyor? Melezliği çok iyi yapıyorum diyor. İyi aşı kullanıyorum diyor.
Neyse doktora da teşekkür ederim yine selam yani.
Yani atan veteriner de iyiymiş yani.
Yani.
Adam da bakmış.